Manevi değerlerimizin başında gelen bayrak ve flamayı 8. sınıf öğrencileri 7. sınıf öğrencilerine teslim edecekler. Evet, bir sessizlik istiyorum. Rahat. Hazır ol. Bayrak, flama, as. Sessizlik. Çocuklar, çocuklar. Dinle beni. 8. sınıf öğrencileri. Lütfen. Lütfen. Şu an tamamen bir sessizlik istiyorum. Bak, bayrak flama devir teslim yapacağız. Tamamen bir sessizlik. Uygun adım. İleri. Marş. Rahat.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarını almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğimize inanıyor, aldığımız gibi öperek size teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Bayrak, flama, as. Geriye, ön. Uygun adım, ileri, marş. Kıt adım. Rahat.